Bugün 1 Temmuz Denizcilik ve Kabotaj Bayramı'nı kutluyoruz. 1081 yılında Çaka Bey tarafından kurulan ilk donanma mütevazi de olsa Türk denizciliğinin milat noktası olarak kabul ediyoruz. Devamında denizlere bağlı olarak 1352'de Rumeli'ye geçişimiz, İstanbul fethinde denizlerden gemileri karalara çıkartışımız ve devamında yükselen Türk denizciliğinin Akdeniz'i, Karadeniz'i, Ege'yi tamamen iç göller haline getiren şanlı bir tarihi var.
Denizlerdeki bağımsızlığın simgesi, ulusal egemenliğimizin denizlerdeki nişanesi olan 1 Temmuz Kabotaj ve Denizcilik Bayramı'nı hep birlikte kutlamanın gururunu yaşıyoruz.
Çok kayıyor abi ya.
Hep böyle yapıyor.
Ya sakat ya. Hadi aslanım.